Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugün arkadaşlar 5-6 günden beri video çekmiyorum. O yüzden arkadaşlar ben de video çekmek istedim. Arkadaşlar oyun videosu çekemiyorum çünkü PUBG indirdiğim için Mobizen indirilmiyor arkadaşlar. O yüzden yani 600 MB'lık bir yere Mobizen nasıl sığsın onu düşünüyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve yorum yazarsanız bana çok destek vermiş olursunuz arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımız 600'e yükseliyor arkadaşlar. Yavaş yavaş 600 abone olacağız. Olursak da tebrik videosu olacak arkadaşlar. Çünkü 600 aboneye nasıl geldik? Zorlukla geldik. Herkese teşekkür ederim abone olanlar. Arkadaşlar beni sevenler abone olsun. Sevmeyenler abone olmasın. Ben onu diyorum. Benim kanalıma bakacak ve videoma like atacak, yorum yazacak. Öyle bir insan istiyorum ben. Böyle abone olup da videoma bakmayınca daha kötü oluyor. Neyse arkadaşlar. Beyler şimdi ne yapalım? Ne videosu çekelim arkadaşlar? Size söylüyorum. Ne videosu çekeyim ben? Ne videosu çekelim arkadaşlar isterseniz? Hangi videolar çekelim? Arkadaşlar ne videosu çekelim yani siz söyleyin bana. Yorumlara söyleyin ne videosu çekeyim arkadaşlar. Söyleyince ben onu çekeceğim. Harbiden çekeceğim. Ama oyun videosu çekemiyorum. Onu halletmem gerek. Halledersem size söyleyeceğim. Oyun videosu çekemiyorum. Bu kamerayla çekmem gerekiyor arkadaşlar. Yani Mobizen'le bir şey çekemeyeceğim. PUBG var o yüzden. Arkadaşlar PUBG'de çok sarıyor. O yüzden silemiyorum. Ben de bilmiyorum, PUBG videosu çekemiyorum çünkü arkadaşlar Mobizen indirilmedi ama şöyle bir taktik var. PUBG'yi silersen, PUBG'yi yerine yüklersen, yükleneseye kadar Mobizen'i yüklersen oradan PUBG yüklenir, Mobizen indirir. Ben ona taktiğini anladım. Arkadaşlar bilmiyorum abi ne videosu çekelim ya. Arkadaşlar niye 5-6 günden beri video gelmiyor? Niye? Video çekemiyorum çünkü yani böyle oyun videoları çekmek istiyorum. İnsanlar hep oyun videoları çekmek istiyor. Yani istiyor yani. Ben de artık bilmiyorum abi, çekemiyorum. Ben niye çekemiyorum? Arkadaşlar oyun videosu istiyorsanız da PUBG ben seve seve silerim. Çünkü siz istiyorsunuz. Yani ben yine yüklerim arkadaşlar ama siz istediğiniz için ben yeniden yüklerim arkadaşlar. Olur mu? Yükleyeyim o zaman yine. Siz söyleyin bir yüklerim ben arkadaşlar. Yani videoları çekeyim ben.
Abi korku videoları sarmaz ki. Çünkü korku videoları da bazılarını sevmiyor, bazılarını seviyor. Sevenler de kaliteli istiyor arkadaşlar. Ben en iyi kaliteleri yapmaya çalışıyorum. Yani kaliteli bir video yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu videoya 10 like gelirse arkadaşlar, 20 like falan gelirse, bak videolarıma her gün, bak 2 video, 3 videoma 20 like gelmiş. Bir tane videoma da 30 like gelmiş, 32 like ne gelmiş. Arkadaşlar buna 40 like basar mısınız? Arkadaşlar şunu anlamıyorum ki ben 500 bir aileyim. Bak 500 bir aileyiz biz. Bu 500 aboneden 500 like gelmesi gerekiyor. 500 like gelmesi gerekiyor. Ve 500'ün üstünde de bir görüntüleme gelmesi gerekiyor. Yani böyle olmaz ki. Yani 500'ün yarısı bakıyor, yarısı bakmıyor. Öyle bak yok ki abi. Arkadaşlar sizin yani bana abone olanlara ben aboneyim, kanalıma bakmıyorsun deyince sen yoruma yaz benim kanalıma neye bakmıyorsun de. Ben bakarım, seve seve bakarım her gün ne videosu çekersen. Ama sen de bakarsan. Çünkü böyle olmuyor arkadaşlar. Ben senin kanalına bakarım, sen benim neye bakmıyorsun, öyle oluyor. Arkadaşlar ne video çekeyim ben söyleyeyim ya, ne yapayım ben? Ne video çekeyim ben ya? Bulamadım ki ya. Böyle Akinator videolar mı gelsin acaba? Böyle bölüm bölüm videolar mı gelsin? Dur. Bekle. Ben Brawl Stars devam edeyim mi arkadaşlar? Arkadaşlar onda ben korkuyorum çünkü hesap çalınıyormuş. Yani benim hesabım çalınıyor. Arkadaşlar size önemli bir şey söyleyeceğim, çok önemli. Şimdi ben PUBG'deyim ya. PUBG Mobile Lite'deyim ya. Oradaydım. Silmiştim ben oyunu. Sizle video çektim ya, Akinator videosu. Sonra yeniden yükledim. Kabul ettim çünkü benim eski hesabımı kabul ettim. Arkadaşlar bir baktım adamın pantolonu yok. Ayakkabısı yok. Abi nasıl olur, ben pantolonlu ayakkabıyla kapattım, sildim yani arkadaşlar. Ama ikisi de yok. Bilmiyorum arkadaşlar ya, hesabımı elle geçirirler, bilmiyorum artık. Arkadaşlar ne video çekeyim ya. Kafam karıştı ya. Siz yoruma yazın lütfen, yoruma yazın. Harbiden de yazın ya. Dürüst olun arkadaşlar. Videoya bakıyorsunuz ama yorum yazmıyorsunuz. Ne videosu çekeyim? Yorumları patlatın arkadaşlar.
Yorumları patlatın arkadaşlar. Lütfen yazın ya. Hadi hadi. Lütfen. Bak videoyu da paylaşabilirsiniz. Like atabilirsiniz arkadaşlar. Yorum da yazabilirsiniz. Abone de olabilirsiniz. Ama bildirimleri açmayı unutmayın. Bak bazı arkadaşlarım beni tanıttığı için ben görüyorum. Abone oluyor ama bildirimleri açmıyor. Kapatıyor. Ama sen yaptın diye ben mi yapayım? Ben size bildirimleri açıyorum. Yani böyle haksızlık yapmak yok ki arkadaşlar. Yani haksızlık değil mi o? Of bilmiyorum ya. YouTube'da yani YouTube çöplük ya. Ben YouTube kanalını açtım ki. YouTube'da uğraşamıyorsun arkadaşlar. Yani zor. Böyle 600-700 aboneye gelmek kolay değil ki. Yani 50 abonedeki insanlar bence video çekmesini bıraksın. Çünkü arkadaşlar kendi ister de yani zor bir şey yani. Ben 2 seneden beri 1000 aboneye gelmek istiyorum arkadaşlar. Uğraşmaya çalışıyorum. Ama sonunda 2 seneden içinde 500 abone olmayı başardık. Bunu da ben başarmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ben kanalımı niye kapatmıyorum? 500 aboneye gelmişim. Yani 500 abone bir daha gelebilir mi? Arkadaşlar şunun haberi var. Enes Kaan 2 ikinci kanalım 28 abone olmuş. 13 aboneydi. 28 olmuş arkadaşlar. Çok teşekkür ederim abone olanlara. Olmayanlar da vardır. Biliyorum ben. Neyse arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Böyle bir uzun video oldu. Yani komik de var, üzücü de var. Ne videosu çekeyim bak tekrar soruyorum, ne videosu çekeyim? Yani cevap verin bana. Vermeyince olmuyor. Ne videosu çekeyim? Korku videosu mu? Bilmiyorum, oyun videosu mu? Artık. Ne videosu? Challenge videosu mu? Yağmurla challenge yaparız. Onu ben düşünüyorum ne challenge yapacağımızı. O bir şey değil de arkadaşlar ne videosu çekeyim ben? Ne videosu çekeyim? Yemin ederim ne çekeyim? Brawl Stars'lar evime mi geldi? Öyle bir şey yok da arkadaşlar, bunlar parodi. Bunlara inanmanız gerek yok. Parodi, ben de inanmıyorum. Yani bazılarınız eskiden diyordu ya, bir sene önce diyordu ki Enes sen de mi kanka, sen de mi böyle yalancılığa başladın diye. Bunu ben parodi yapıyorum. Anlarsın sen de. Ya parodi arkadaşlar bunlar. Siz inanmayın yani. Parodi. Bilmiyorum ya, bilmiyorum. Yemin ederim bilmiyorum.
Arkadaşlar video biraz uzadı, konuşa konuşa. Biraz güzel oldu. Bunu kaliteli yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Ve like atarsa bak, bir like'ı çok görmeyin moruk. Bir like'ı çok görmeyin. Yani bir like basacaksın, ücretsiz zaten, paralı değil ki. İleride paralı abone olacak mısın? Paralı like atacak mısın? Yani biraz zor değil mi? Yani insanlar bir para için niye abone olsun, like atsın ki, sadece video izler. Yani öyle bir şey olmaz yani, YouTube'da kazanamaz, siz de kazanamazsınız. Bilmiyorum ya, bilmiyorum. Ben korku videoları çekmeye devam ederim isterseniz. Ya çok seviyorum abi, heyecanlı oluyor. Abi sıkıntı var, sıkıntı. Bugün arkadaşım bana söyledi zaten, korku videoları çekersek ben de çekerim dedi. Arkadaşlar abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hani demiştim ya arkadaşlar, okullar açılıyor, ben daha video çekemem demiştim. Bir sene önce video çekmiştim ya. 32 like gördü arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Abi bilmiyorum. Bilmiyorum. Arkadaşlar ileride saçlarımı boyatayım mı? Boyatayım mı acaba? Boyatsam mı acaba arkadaşlar? Sen bak, oradaki sen var. Bak bak bak, oradasın sen, oradasın bak, oradasın. Sen var ya, sen biliyorsun. Bilmeyenler de var da ama sen biliyorsundur. Sen biliyorsun moruk. Arkadaşlar buna inanan var, inanmayan var. Korku videolarına inanan var, inanmayan var. Bunlar paralı arkadaşlar bak. Hangi bak, Burak Memiş, Yiğit Çavdar, Berke Kalfa. Onlar hepsi para yapıyor. Siyah, seyyah. Arkadaşlar mesela. Onlar hep para yapıyor arkadaşlar, inanmayın. Yani ben seve seve izliyorum çünkü heyecanlı oluyor arkadaşlar, bir de güzel oluyor. O yüzden insanlar da abone olmuştur. Like atmış videolarına. Yani ona bir dediğim yok da para da arkadaşlar, inanmayın yani. Siz inanıyorsunuz, inanmayın çünkü paralı. Yani bazı korkan arkadaşlarımız var. O yüzden yani küçük arkadaşlarımız da vardır. Korkar yani, korkar arkadaşlar, gece uyuyamazsın. Yani tuvalete bile gidemezsin arkadaşlar. Abi 12 dakika olmuş. Yemin ederim 12 dakika olmuş. Şu an 11. Aha 12 oluyor. 12 dakika oluyor. O bu sefer güzel yaptık. 12 dakikaya kadar yaptık. Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlemeyi, sonuna kadar izleyenler, yani buraya kadar izleyenler Enes Kaan yazsın arkadaşlar.
Tamam mı? Enes Kaan ailesi yazsın arkadaşlar. Buraya kadar izleyenler arkadaşlar. Enes Kaan yazarsa, Enes Kaan ailesi yazarsa arkadaşlar daha güzel olur. Çünkü ben buraya kadar kim izlediğini göremiyorum. Ama ben göreceğim. Arkadaşlar size bir taktik daha vereceğim. Hani YouTube'a giremiyorum, internet yok diyorsunuz ya, kanalıma bakacağım, başka videolar izleyeceğim diyorsun, internet yok diyorsun ya. Onu Stop YouTube var ya arkadaşlar. Ben size fotoğrafını göstereyim isterseniz montajla. Arkadaşlar öyle bir şey var. Adoptik var ya arkadaşlar. Google'a diyeceksiniz, Google Chrome'a. Adopti'ye yazacaksınız arkadaşlar. Adopti'ye basacaksınız. Orada o adaptörü yükleyeceksiniz arkadaşlar APK'ya. Oradan dosya yükleyeceksiniz. Dosyadan onu kuracaksınız, yükleyeceksiniz. Kurduktan sonra Adopti'ye basacaksınız arkadaşlar. Uygulamayı açacaksınız. Oradan Snap YouTube yazacaksınız arkadaşlar. Snap YouTube yüklerseniz sarı böyle bir uygulama arkadaşlar. Oradan indirince o APK'ya yüklenecek, dosya yüklenecek. Dosyadan yine yükleyeceksiniz arkadaşlar ekranınıza. Arkadaşlar onu yükledikten sonra ister kanalımıza bakın, ister başka videolara bakın. Yeni videolar geliyor, eski videolara bakabilirsiniz. İnternetsiz. Böyle bir şey çıkardı YouTube arkadaşlar. Çok iyi arkadaşlar. Ben deneyeceğim. Hadi bay bay arkadaşlar. Abi 13 dakika ne demek? Şimdi 14 dakika olacak. Hadi bay bay arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Enes Kaan ailesi büyüyecek.